Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Evet, biz bir yolculuk arefesindeyiz. Bir yere gideceğiz. Şunları gördüğünüz zaman nereye gideceğimizi iyi kötü anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Nereye gidiyoruz? Tanzanya'ya gidiyoruz. Tabii böyle bir zamanda Tanzanya'ya gitmek iyi bir fikir mi değil mi bilmiyorum ama işte koronavirüsü çok yaygın. Önümüzdeki günlerde ne olacak bilmiyoruz ve seyahatimizi neredeyse iptal edecektik. Bu seyahati, Tanzanya'ya gidişimizi aylar öncesinden planladığımız için dedik ki artık gidelim, hazırlık yaptık. 15 günlük seyahatimizi 10 güne düşürerek gitmeye karar verdik. Peki Tanzanya'ya gidecek Türk vatandaşları için Tanzanya nasıl gidilir? Tanzanya'ya nasıl gidilir ve neler yapılır, ne hazırlıklar yapılır? Tanzanya'ya gidecek hususi pasaport mensupları, yani bordo pasaporta sahip kişiler kapıdan vize alabiliyorlar. Yani 50 dolar ödeyerek bir ay kalabileceğiniz bir Tanzanya vizesi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla vize yok gibi bir şey. Gri pasaport, diplomatik pasaport ve yeşil pasaport sahipleri ise vizeye 90 gün kalmak şartıyla vizeden muaflar. Yani kapıda da vize ödemiyorlar. Benim pasaportum hazır. Senin pasaportun var mı?
Evet, benim pasaport var.
Hazır.
Hı hı.
Aylin de Tayland vatandaşı. Aylin de yeşil pasaport gibi bizim official pasaport kullandığı için vizeden muaf. Peki pasaportun yanında önemli olan bir şey daha var hazırlık yapmanız gereken. Özellikle bugünlerde muhtemelen sınırda soracaklardır diye düşünüyorum. Sağlık Bakanlığı'nın gerekli Hudutlar ve Sahil Güvenlik Genel Müdürlüğü'ne müracaat edip gideceğiniz ülkeyi söylediğiniz zaman size gerekli aşıları ve ilaçları söylüyorlar ve aşı kartı veriyorlar. Bu aşı kartını da mutlaka alın. Hem kendi sağlığınız için önemli hem de gideceğiniz ülke artık sorabilir. Aşı kartını göster öyle gir diye. Senin aşı kartın var mı?
Evet, certificate var.
Bir de biz günün şartlarından dolayı havaalanında ve uçakta kullanmak üzere maskeler aldık. Havaalanında ve uçakta kullanacağız. Bir tanesini gidişte, bir tanesini de gelişte kullanmak üzere maske hazırladık. Sen de maskeni hazırladın mı? Bu arada kontrol etmiş olalım her şeyimiz hazır mı diye.
Evet, benim mas var.
Masken var. Hazırsın. Tamam. Maskesi de var. Bunu da kontrol ettik. Buraya da böyle bir kalemimiz olsaydı maskemiz var diye şey yapacaktık. Bu ne?
Ha, gel. El için.
İçin. Bu da el için jel. Maske ile beraber kullanacağız. Hani bu korktuğumuz için değil ama tedbir amaçlı bunu yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu arada gittiğiniz ülke eğer farklı bir ülke, işte Uzak Doğu ve Afrika ise o prizler farklı oluyor. Yanınızda adaptör götürmeniz gerekiyor. Bu uyumlu, her ülkeye uyumlu bir adaptör. Aylin Tayland'dan getirmişti. Nasıl?
Nasıl kullanılıyor?
Bu.
Evet, açtığı da tam da Tanzanya'ya uygun. Bu priz Tanzanya'da böyle kullanılıyor. Gerçekten normal bir priz götürdüğünüz zaman oraya şey yapmanız, prize uygulamanız mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir adaptör götürmeniz mantıklı. Yanınızda tabii ki power bank'iniz olsun. Sonrasında orası yağmurun şiddetli yağdığı bir yer. Yağmur yağıyor. Hemen 10 dakika sonra tekrar güneş açabiliyor. Tek kullanımlık yanımıza yağmurluklar alıyoruz. Siz de bunlara dikkat edin. Bence alın. Diyelim ki orada yağmur yağdı. Yağmurdan sonra çok böyle güneş açtı.
Evet, evet.
Çok Afrika güneşi yakar. Ne yapmamız lazım?
Çok çok sıcak.
Çok sıcak.
Hı hı.
Ne yapmamız lazım o zaman?
Güneşli krim var.
Güneş kremi, 6 faktör güneş koruyucusu. Bu sprey mi bu? Ne bu?
Yok yok yok.
Ne bu?
Krim.
Ha, krem. <laughs> Güneş sprey değil, krem diyor. Bunu da güneşten korunmak için Afrika'da özellikle tavsiye ediyorum. Bunu mutlaka yanınıza alın derim. Afrika'ya giderken benim yanıma almaktan, yani mutlaka almayı düşündüğüm şey de, her zaman aldığım bir şey de biraz garip gelebilir ama tuvalet kağıdı. Yani orada otellerde de dahil bulamayabilirsiniz. Şehir içi tuvaletlerde de bulamayabilirsiniz. Tabii şehir içinde tuvalet bulabilir misiniz? O da ayrı bir konu da. Tuvalet kağıdı ben her gittiğim zaman yanıma alıyorum. Size de tavsiye ederim. Tuvalet kağıdının dışında böyle peçete alıyoruz mutlaka. Tavsiye ederim. Sonra biz başka ne aldık?
Hı hı.
Bu kolonyalı mendil, yani çantanızda bulunsun. Sivrisinek ilacı. Gerçekten bu çok önemli çünkü malaria, sıtma sivrisinekten geçtiği için yanınıza mutlaka ve mutlaka sivrisinek ilacı alın. Tayland'da sivrisineke ne diyorlar?
Yum.
Yum diyorlar. Aylin yaptı bunu, kendisi Tayland'da yapmış. İşte bir ara sabun vesaire yapım kursuna gittiği zaman yapmış. Aslında burada kullanmaya kıyamıyor ama Tanzanya'da kullanacak. Peki, önemli bir şey daha. Ben çantamda mutlaka yiyecek bir şeyler götürüyorum. Yani kahvaltılık zeytindir, işte peynirdir, kuru yemiştir bir şeyler götürüyorum. Orada genelde ben meyveyle idare ediyorum. Yani hijyenden dolayı aslında yiyecek çok şey var. Tavuk var, balık var ama ben hijyenden dolayı yanımızda işte bu tür şeyler götürüyoruz. Öğlen yemek, sabah yemeklerini kahvaltıyla yanında götürdüklerimi hallediyorum. Öğlen yemeklerini meyveyle geçiştiriyorum. Meyve sularıyla çok bol var. Akşam yemeklerinde zor kötek, iyi kötü bulduğumuz lokantalardan bir şeyler yiyerek hallediyoruz. Ben yemek işimi çözdüm. Sen ne yiyeceksin? <laughs>
Noodle.
Tabii Aylin için orası cennet dedim.
Benim yemeğim.
Hazır mı senin yemeğin? Aylin için belki orası cennet. Çünkü deniz ürünleri, Hint Okyanusu'ndan çıkan deniz ürünleri aşırı derecede fazla olduğu için bol bol yiyeceğini düşünüyorum. Ne bunlar?
Toy.
Çocuk oyuncak.
<laughs> Çocuklar için.
Bu ne? Bu kimin için?
Kız çocuklar için.
Kız çocukları için böyle ışıklı bir anahtarlık. Kız çocukları için ışıklı bir anahtarlık.
Hı hı.
Bu ne?
Motorcycle. Erkek çocuklar için.
Erkek çocuklar için. Bu orada çocukları sevindirmek için balon alıyoruz. İşte toplar alıyoruz. Bu tür oyuncaklar alıyoruz. Fotoğrafını çektiğimiz insanları sevindirmek için bunlar da işte etiketler.
Başka.
Etiketler de aynı şekilde çocukları sevindirmek için yanımıza aldığımız şeyler. Yani top, balon, etiket gibi şeyleri alıyoruz. Tabii bu hızlı hızlı size bunları anlatırken unuttuğumuz bir şey var. Güvenlik. Valiz güvenliği için böyle ufak kilitler aldık. Çünkü seyahat ederken, şehirler arası yolculuk yaparken ya da bir yerden bir yere giderken valiziniz tabii bagajda olacak, bir yerde olacak. Valiziniz mutlaka kilitli olsun diye ufak kilitler bulundurun, valizinizi kilitleyin. Ve elektrik orada çok sık kesildiği için ışıklar mutlaka yanınızda, el fenerleri, ışıklarınız olsun. Çok fazla elektrik kesintisi oluyor. Benim söyleyeceklerim bitti. Tanzanya'da görüşürüz. Döndüğümüz zaman paylaşacağımız videolarla bizi takipte kalın derim. Güzel şeyler çekeceğiz sizler için.
Tanzanya'da görüşürüz.